Abi hoş geldin.
Hoş bulduk sevgili Anıl'ım. Özlemişiz.
Vallahi biz de özledik. Artık teşkilat değil, mevzuatız bu arada.
Mevzuat oldu evet. Çünkü teşkilat olarak arayanlar hep diziye gidiyor. Bizim farklı bir isim yapmamız gerektiğini anladık YouTube algoritmasında. O yüzden mevzuata çevirdik.
Abi konularımız yoğun ama konulardan önce neden şimdiki mevzuat, eski teşkilat gecikti?
Evet.
Ondan bahsedelim. Siz nereye gittiniz? Neler yaşandı? Bir kısaca anlatır mısın?
Şey gibi değil mi? Bu ben bu yaz neredeydim gibi oluyor.
<laughs>
Çünkü cuma günü, normalde cuma günleri çekiyorduk mevzuatı diyelim. Milano'ya bir çıkarma yaptık. Türk futbol tarihinin en büyük transfer süreci çünkü Galatasaray'ın Osimhen transferi süreci. Biz de bu transfer sürecinin yerinde takip edilmesi gerektiği fikrindeydik ve 5 yıllık Sporsel tarihinde hep bunu aşılamaya çalıştık. Konuları olay yerinde takip etme üzerine ve hayallerimizden birini de gerçekleştirdik Milano'ya giderek, Osimhen transfer sürecini, görüşmeleri takip ederek. İstiyorsan anlatayım biraz detayları Milano'ya. Milano'ya indik. Tabii önceden keşif yapmıştım Galatasaray transfer heyetinin nerede kalabileceğine dair. Merkezde indim, yürümeye başladım ve çok da zor olmadan Galatasaray transfer heyetinin kaldığı oteli buldum.
Eyvallah.
<laughs> Hayatımızın en enteresan günlerinden birini yaşıyoruz tabii ki.
Ne diyorsun? Yani şu anda Milano'da bir mekanın önünde kaldırımda İtalyan meslektaşlarımızla oturuyoruz.
Evet. İtalyan gazeteci.
İçeride görüşmeler oluyor.
Ama çok sempatik yaklaşıyor herkes bize.
Sağ olsunlar, evet. Ama sıcakkanlılar ya, bize benziyorlar baksana.
Evet. Evet.
Otele ilk gittiğimde George Gardi ile Uğur Yıldız beraber oturuyorlardı. Abdullah Bey daha lobiye inmemişti. Biraz da erkendi zaten gittiğim saatlerde. Akabinde Abdullah Kavukçu da o ekibe dahil oldu. Yaklaşık bir yarım saat 45 dakika onları takip ettikten, bazı temaslarda bulunduktan sonra onlar otelden çıkış yaptı. Hatta biz de o sırada canlı yayına girdik. Sonrasında yaklaşık bir saat sonra otel çevresine geri döndüler. Ondan sonra da takibimiz devam etti. Hani orada bir adım sayısı paylaşmıştım. Dediler abi gezmeye mi gittiniz diye. Hayır, biz yani tabii ki gezdik sonrasında ama öncelikli olarak takip ettik yani. Yaklaşık 4-5 saat Abdullah Kavukçu, Uğur Yıldız ve George Gardi'yi takipteydik. Sonrasında İtalyan medyası da bize katıldı. Onlar da bayağı bir takip sürecini devam ettiler. Yani biz Milano sokaklarında yani %80 haber peşinde turladık. O yüzden o yürüme adım sayısı. Sonrasında gece geç saatlerde Galatasaray'ın 5 taksitli 4 yıla yayılan Osimhen teklifinin geçerliliği devam ediyordu. Ancak akşam saatlerinde bu teklif Napoli tarafından reddedildi. Sonrasında biz yine otel tarafına geçtik ve Abdullah Kavukçu'yu mercek altına aldık. Orada Galatasaray yeni bir teklif daha iletti. 40 milyon euro peşinat, 17,5-17,5 iki taksitle sonraki kalan parayı ödeme şeklinde ve teminat sözü de verildi. Şimdi son durumu soracaksın bana. Akabinde de zaten ertesi sabah Abdullah Bey de döndü. Biz de peşinden döndük.
Milano'dan İstanbul'a. Pazartesi olduğunda ben orada da demiştim, Anıl hatırlayacaksın yayında. Yani bu iki gün bir şey olmaz, boşuna beklemeyin diye. Pazartesi Napoli yine teklifi reddetti. Galatasaray ne yapacaktı? Teminat mektubu yazacaktı ama ben o gün görüştüm, yani pazar gecesi, pazartesiyi bağlayan, hatta pazartesi olmuştu saat itibariyle. Teminat bir günde yazılacak iş, bir günde bitecek iş değil denilmişti. Dolayısıyla pazartesi de hiçbir şey olmadı. Hatta Napoli teklif yükseltti. Ben kısaca şunu söyleyeyim sevgili Anıl. Yani bu iş 20-21'inde Galatasaray'ın kasasına sermaye artırımından 82 milyon dolarlık bir para girecek. O para girdikten sonra biter. Çünkü şu an Galatasaray'ın hazır canlı 40 milyon euro nakiti yok bu transferde. O para girdikten sonra bunun 40 milyon eurosunu nakit olarak Napoli'ye teslim edilecek. Plan bu. Ben bu transferin bir şekilde biteceğini düşünüyorum. Ama biterse, resmileşirse 20'sinden 21'inden sonra resmileşir. Osimhen sürecinde şimdi böyle top çevirecek, karşılıklı al-ver yapılacak. Pazarlıklar 3 aşağı 5 yukarı değişebilir fiyat, rakam. Ama sonrasında 40 milyon peşinatlı bu işin biteceğini düşünüyorum.
Çok teşekkürler abi. Güzel bir özet oldu. Bütün İtalya serüveni de buradan özetlemiş olduk.
Evet.
Derken İtalyanlardan gündem var. Kaleci gündemi.
Evet.
İtalya'dan aslında iki tane oyuncu da var burada. Bir Yann Sommer, Inter'de oynayan.
Evet.
Bir de Maignan, Milan kalecisi.
Evet.
İtalya'da başka bir gündem olmadı büyük ihtimalle Osimhen'le ilgili.
Ya yok, şeyle de Mike Maignan için de görüşmeler sürüyordu. Hatta Sommer'le de o gün, hatta Sommer gündemden bir ara çıkmıştı. Sonrasında o İtalya seferinde, hatta hani bizim de orada olduğumuz gün Sommer tekrardan 2 numaraya yükseldi diyebiliriz. Şu an Maignan birinci hedef ama alınması nispeten daha zor. Çünkü belli bir bonservis bedeli istiyor Milan. Sommer'in de 8 milyon euroluk bir maaş beklentisi var. Dolayısıyla Galatasaray'ın orada 4,5-5'e indirmeden bu işi bitirmemesi lazım. Yani 8 milyona Sommer saçma olur. En yakın, en makul alınabilir o duruyor. Çünkü şimdi 8 milyon Sommer alınırsa bu sefer sen Ederson ve Alisson Becker'i 10-12, 13'ler istediği için reddettin, masadan kalktın. Onlar da 12-13'e Sommer ve Ederson ve Alisson'dan vazgeçerken 8 milyon Sommer'e vermek bana biraz garip gelir. 3.5'a Muslera oynarken. 2 yaş var aralarında. Dolayısıyla 4.5-5 civarına inerse ancak Sommer olur. Ben Sommer'in kaleciliğine asla itiraz etmiyorum. Geçiş süreci için 2 yıllık Sommer bence güzel fırsat ama 8 milyona değil.
8 milyona değil diyorsun. Ve Galatasaray'da Avusturya'ya yolladık kamp için. Bu kamp sürecinde bir de Morata'nın gelmesi gündemdeydi.
18. Evet. Evet.
Haberlerden biri de buydu.
19'unda gidecek Galatasaray Suriye kampı, 19-23 arası. 2 günlükte bir izin vardı İstanbul'daki kamp çalışmalarının ardından. Morata konusu şöyle bir konu oldu Anıl. Zaten oyuncu bavullarını toplayarak gitmiş. Dönmemek üzere gelmişti. Hatta işte ek süre izin aldı. O sürede transfer gelişmesi olmasını bekliyordu. Ama Galatasaray'la Milan arasında Como da biliyorsun devrede. O üçlü arasında bir türlü anlaşma sağlanamadı. Hatta yöneticilerin en cevaplamaktan çekindiği soru. Yani biz ne zaman Morata diye sorsak konuyu değiştiriyorlar. Hatta neyse tamam sonra konuşuruz diyorlar. Çünkü şöyle bir şey var. Morata iyi bir yatırım olarak lanse edildi ve iyi bir isim zaten ama kiralık ücreti ve maaşı hakikaten bakıldığında gerekli miydi sorusunu sorduran bir transferdi. Şimdi Galatasaray o giderlerini çıkarmadan Morata'yı bırakmak istemiyor ama Galatasaray'da şu an istediğini alamıyor. O yüzden biraz kilit konu, çıkmaza girmiş bir konu. Galatasaray bunu çözmek istiyor Morata konusu.
Morata'dan çıkan bir Galatasaray'ı düşünerek, bir de gelecek oyuncuları düşünerek bir isim sürekli gündeme oturuyor. Hakan Çalhanoğlu. Inter ve Hakan Çalhanoğlu hakkında son bilgiler neler? Var mı öyle bir bilgi?
Valla önce Bodrum'da tatildeydi. Şimdi Antalya'ya geçti. Antalya'da daha çok dış dünyayla haşır neşir olmaya başladı Hakan Çalhanoğlu. Babası da sürekli aslında sosyal medyadan mesaj veriyor. Hakan'ın tarafı ve tavrı net burada. Galatasaray'a gelmek istiyor ama Inter bayağı bir zorluk çıkarıyor. Hatta bugün İtalyan dostlarımız sağ olsunlar, onlarla da görüştük. Bir görüntü de paylaştık. Inter Başkanı'na Hakan Çalhanoğlu sorusu sorulduğunda o bizim oyuncumuz, bizle kalacak. İşte kampa da katılacak dedi. Ama Hakan bunları istemiyordu. Hakan bir an önce Galatasaray'a gelmek istiyordu. Körfez ülkelerinden de ciddi bir teklif var kendisi de 3+3 yıllık, yani neredeyse 100 milyon euroyu total paket kapsayan bir teklif. Günün sonunda Hakan Galatasaray'a gelmek istiyor ama ben bu sürecin uzayacağını, çok çabuk sonuçlanmayacağını, biraz daha zaman alacağını düşünüyorum. Gitgeller olacaktır.
Sağ bek alınacak mı abi?
Alınacak, alınacak. Galatasaray Sacha Boey'u sonuna kadar kovalamak istiyor ama başka seçeneklerimiz de var diyor ama sağ bek mutlaka alınacak.
Ümraniye maçında Arda Ünyay herkesi hayran bırakan bir performans ortaya koydu.
Evet. Hayran bıraktı kendini.
Bununla beraber defans transferi Lucumi gündemdeydi. Defans transferiyle ilgili bir değişiklik, Arda'yı acaba oraya kaydırabilir miyiz? Metehan da var gibi bir düşünce. Okan Buruk'un kafasında böyle başlangıç aşamasında bir şeyler var mı?
Ben mutlaka bir stoper alınacağını düşünüyorum ama Arda Ünyay'ın performansı benim için sürpriz değil Anıl. Çünkü uzun süredir zaten hem takip edilen hem geldiğinde Galatasaray'ın ve Türk futbolunun gelecekteki vazgeçilmez stoperlerinden biri olarak transfer edildi. Hatta geldiği gün hatırlarsınız biz ilk onu oynatan hocasıyla röportaj yapmıştık. Kenan Koçak. O da aynı ifadeleri kullanmıştı. Yani çok kaliteli bir stoper. Benim için sürpriz değil ama şu an çok iddialı olur Galatasaray'ın stopere açığını. Şu an ana kadroda stoper açığı yok ama Galatasaray üçlüye dönebilir veya işte Abdülkerim yerine bir rekabetçi stoper daha alınır veya bir gömlek üstü alınır muhabbetinde Arda'yı tam oraya yerleştirmiyorum. Mutlaka bir stoper alınacak ama çok umut verici tabii Arda'nın. Ben Ozan Kabak'ın hızlısı olarak lanse ediyorum Arda Ünyay'ı.
Arda Ünyay ile beraber bir kişi daha ön plana çıktı. Hatta golünü de attı Ümraniye maçında. Nicolo Zaniolo.
Evet.
Taraftarları ikiye bölen adam hatta tam olarak. Kalsın mı gitsin mi?
Hı.
Okan Buruk'un da bu konuda kafası karışık deniyor. Sen de son bilgiler nedir?
Ya aslında kafası karışık değil. Okan Hoca düşünmüyordu kadroda ama Zaniolo şu an işine sarılıp işini yapmayı gösteren bir imaj çiziyor ve fiziği zaten herkese hakikaten topçu fiziği olarak büyüleyen bir fiziğe sahip. Dolayısıyla umut olur ya insanda, ya bu adam patlasa inanılmaz yürüyecek ve Galatasaray'da çok büyük katkı sağlayacak diye. O umudu hala taşıtıyor insanlara ama hala tam olarak doğrudan kadroya yazılmış duruma gelmedi. Yani kafada. Dolayısıyla biraz daha kendini kanıtlaması, kendini kanıtlamasından ziyade futbol oynayacağına inandırması lazım Galatasaray Teknik Heyeti.
Galatasaray Osimhen'i alamazsa bir B planı yaptı mı? Çünkü oyuncular bir bir gidiyor ve Osimhen gelişmesine göre hareket ediyor Galatasaray. Ama bu orta sahada da defansta da kalecide de neredeyse. Eğer Osimhen'in gelmediği senaryoda bir santrfor transferi yapılacak mı? Sendeyiz.
Mutlaka yapılacağını düşünüyorum. Aldığım vibe o şekilde. Icardi gibi bir skorer isim var Galatasaray'da. Bir dünya markası ve Galatasaray taraftarının son 20 yılda belki de en çok bağlandığı oyuncu. Ama işte onun sakatlık dönüşünde olması biraz düşündürüyor. O yüzden mutlaka bir santrafor transferi yapılacaktır aksi senaryoda. Ama ben Galatasaray'ın bunu eleştirime geri dönüş olarak sen bizim Boniface'le görüşmediğimiz, Jonathan David'le görüşmediğimizi mi sanıyorsun olarak bana feedback gelse de ben Galatasaray'ın Osimhen harici çok ciddi bir santrafor hazırlığı içerisinde olduğunu düşünmüyorum. Ama mutlaka bir santrafor alınacaktır sonrasında. Mutlaka fırsatlar çıkar. Ama şu an aksi senaryoyu ben düşünmek istemiyorum.
Abi ağzına sağlık.
Ben de soruların için teşekkür ederim.
Mevzuat olarak her hafta aynen her hafta burada olacağız.
Mevzuat haftaya tekrar görüşmek üzere diyelim.
Bizi takip etmeye, kanala abone olmaya ve beğenmeye devam ederseniz çok seviniriz.
Beğenin.
Şimdilik bizden bu kadar.